Birden başlayıp tam sayılar halinde 20'ye kadar olan sayıların toplam değeri kaçtır diye soruluyor. Bir formül var. O formülümüzü hatırlamamız gerekiyor. 1, 2, 3, n'e kadar giden tam sayıların toplamı. Dikkat ediniz, n çarpı sondaki sayı n artı 1, bir fazlası bölü 2 şeklinde kısacası Gauss formülü olarak isimlendirilen bir formülümüz vardı. Burada n denilen değer 20, yani 20 çarpı 20'nin bir fazlası parantez içerisinde bölü 2 formülüyle kısaca bulunabilir. 20 çarpı 21 bölü 2, 2 ile 20 sadeleştiğinde 10 çarpı 21 kalır. Çarpıldığında da 210 değerine ulaşılır. D şıkkı. 2'den başlayıp tam sayılar halinde 15'e kadar giden sayıların toplamın değeri istenmektedir. Dikkat ediniz. Eğer başta 1 ile başlamış olsaydı, bu kırmızı ifadeler olsaydı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden faydalanırdık. 15 yerine de n olarak değerlendirirdik. Biz gene aynı şekilde başlayalım. Yani 15'i n olarak kabul edelim. 15 çarpı 15'in bir fazlası 16 bölü 2'den 16 ile 2 sadeleştiğinde 8 kalır. Çarpıldığında 120 değerine ulaşılır. Dikkat ediniz. Bu ifadede 1 yoktu. Biz o zaman 1'i çıkarırsak sonuca ulaşırız. 119 bizim cevabımızdır. E şıkkı. 2, 4, 6, 30'a kadar giden çift sayıların toplamı sorulmuştur. Çift sayıların toplam formülü n çarpı n artı 1'dir. Bölü 2'si yok. N çarpı n artı 1. Fakat dikkat ediniz, buradaki 30 ifadesi en sondaki ifade n değildir, 2n'dir. Burası önemli. 2n eşittir 30 ise n eşittir 15. Formülde yerine yazalım. 15 çarpı 1 fazlası 16 çarpıldığı takdirde iki ifade 240 rakamına ulaşılır. Bir başka şekilde daha çözmek istiyorum. Kısacası bir de ispat yapmış olacağım. 2, 4, 6'yı bir daha yazıyorum. 30'a kadar gidiyor. Bu ifadeyi hepsini iki parantezine alıyorum. Yani tüm sayıları 2'ye bölüyorum. 1 kaldı, 2 kaldı, 3 kaldı. Nokta nokta 30 yerinde de 15 kaldı. Hepsini iki parantezine alınca bu değeri elde ediyorum. Dikkat ederseniz içerideki 1'den 15'e kadar olan sayıların toplamı bu. N çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle bulunuyordu. Başta gelen de bir 2 var. 2'ler birbirini götürdüğünde n çarpı n artı 1 formülüne gördüğünüz gibi ulaşmış olduk. Cevabımız C.
Üçer üçer artan bir dizi verilmektedir. Bu sayı dizisinde kaç tane terim vardır? Kaç tane terim vardır sorusu bir formül sorusudur. Formülümüzü yazalım. Son terim eksi baştaki terim bölü aralarındaki terimlerin aralarındaki fark artı her zaman için 1. Son terim 42 eksi baştaki terim 3 bölü aralarındaki fark üçer üçer artıyorlar. Aralarındaki fark 3'müş artı 1. 42'den 3 çıkınca 39 kalır. Bölü 3 artı 1. 39 3'e bölünce 13 kalır. Artı 1 toplamı 14'ü verecektir. 14 tane terim vardır. Bir başka şekilde daha çözelim. Küçük bir ispat yapmış da oluruz bu arada. Aynı ifadeyi bir daha yazdım. Dikkat ediniz. Hepsini 3 parantezine alıyorum. Birincisi 1 kaldı. Diğeri 2 kaldı. Diğeri 3 kaldı. 42'yi de 3'e böldüğümde 14 kalacaktır. Gördüğünüz gibi içeride 14 tane terim oluştu. 3 ile çarpsak da terim sayısı değişmeyecektir. 14 tane terim vardır. Gene D şıkkına ulaştık. Dörder dörder artan bir dizi verilmiş. Kaç tane terim olduğu sorulmaktadır. Formülümüzü hatırlayalım. Son terim eksi baştaki terim bölü terimler arasındaki fark her zaman için artı 1. Son terim 55. Baştaki terim 7. Aralarındaki farka bakıyorum. Dörder dörder arttığı için aralarındaki fark 4. Her zaman için artı birim var. 55'ten 7 çıktı. 48 bölü 4 artı 1. 48 4'e bölününce 12 artı 1. Sonuç 13'tür. 13 tane terim vardır bu dizide B şıkkı.